Dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgınıyla mücadele Türk Cumhuriyetlerinde de devam ediyor değerli izleyenler. Şimdi Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ve Azerbaycan'daki son verileri taşıyalım ekranlarınıza.
Özbekistan'da bugün 161 kişide daha Covid-19 virüsüne rastlandı. Ülkedeki toplam vaka sayısı 73.592 olarak bildirildi. Özbekistan'da son 24 saatte virüs nedeniyle hayatını kaybeden olmadı. Özbekistan Hava Yolları, Kazakistan'ın başkenti Nursultan'a tarifeli uçuşlarını yeniden başlatma kararı aldı. Nursultan'a 15 Aralık'tan itibaren haftada 2 gün tarifeli seferler düzenlenecek. Kazakistan'da ise vaka sayısı yükselmeye devam ediyor. Bugün 819 kişinin daha enfekte olmasıyla ülke genelinde vaka sayısı 134.706'ya yükseldi. Rusya ile yapılan anlaşma kapsamında Sputnik 5 aşısının 22 Aralık'ta Kazakistan'da üretimine başlanacağı açıklandı. Kırgızistan'da son 24 saatte Covid-19 tespit edilen kişi sayısı 440. Ülkedeki toplam vaka sayısı ise 73.373. Azerbaycan'da ise toplam vaka sayısı 138.000 olarak açıklandı.